Merhaba arkadaşlar. Yeniden bir dom videosunda birlikteyiz. Bugün size iki tane dom göstereceğim yeni yaptığım domlardan. Bir tanesi şu büyük olan altı buçuk metre çapında. Burada bir de ufak olan dom var. Bu da dört buçuk metre çapında. dört buçuk metre çapında olanın altında bakın bir yükseltme kafesleri kondu sonradan. Biraz yükselmesini istedi müşteri. Onun için altına öyle kafes kasalar yaparak domu yükseltti. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu domun özelliklerinden bir tanesi de bu ikisinin. Bu kafeterya, restoran gibi bir şey amaçla kullanılacak. Bu küçük olan da bunun mutfağı yapılacak. Ve bundan başka buraya dokuz tane daha dom inşa edeceğiz. Yani yaklaşık on on iki tane dom olacak burada çeşitli ölçülerde, değişik ölçülerde. Şimdi ilk öncelikle isterseniz gelin bunun içine bir bakalım. Şu kapısını nasıl açtık onu göstereyim ben size. Gel böyle yavaşça, dikkat et. Çok büyük bir giriş var. Yani bu altıgeni komple çıkartarak giriş kapısı yaptık burayı. Yani buradan içeri girecek insanlar. Bu böyle sürekli açık kalacak. Burada kafeterya gibi bir yer var. İşte çay kahve içme yeri var. Burada bir danışma olacak. Müşteri kabul. İlk müşteri geldiğinde belki burada danışmada kabul edilecek. Ve burada bir servis alanı. Bunun dışında da oturma yerleri ve şenzoklar var. Yani bilginiz olsun diye söylüyorum, böyle bir tesis yapmak isteyenler için. Bayağı büyük. Bunun da ya, ya, tavan yüksekliği dört metre beş santim, yani dört metre beş santim tavan yüksekliği var ki çok yüksek. Burada bugün size göstermek istediğim bir şey bu kapı açma olayıydı. Bir de bu iki domu nasıl birbirine bağlarız meselesi oluyor hep. Yaklaş biraz daha. Bakın o küçük domda da bir tane altıgen çıkarttım.
Bakın burada da bir altıgen çıkarttım. Şu altılı yuvayı çıkarttım. Alttaki de o kafesi söktük. Bakın burada aynı köşeden köşeye, köşelerden köşelere gene özel konnektörler yardımıyla bağlantı yaptık. Bu konnektörleri ben burada dizayn ettim. Çok sağlam bir yapı oldu. Şimdi yapılacak tek şey bunun üzeri giydirilecek. Kişi bunun üzerini, bazı yerlerini, buralarını branda, bazı yerlerini tahta giydirecek. Yani bu videoda göstermek istenen de şuydu. Bir domla öbür domu nasıl birbirine bağlarız? Gel, gel mesela buraya. Bu dom da çok güzel oldu. Bu dört buçuk metre çapında. Kapı yüksekliği bir seksen. Bunun da yüksekliğini biraz arttırabilmek için işte söylediğim gibi altına kırk santimlik kafesler yaptım, böyle yükselttim. Bu kafesler bir metrede olur. Daha yüksek olsun istiyorsanız diye ama dört buçuk metre çapındaki bir dom için bu yükseklik yetecektir. Şuradan sen şimdi çek bak, bu kapıyı bir daha göstereyim. Bakın bu kapı tam kendi diliminde orijinal bir altıgen, yani ortada konnektör olduğunu düşünün. Altı kollu bir yuvayı buradan gözü çıkartıyoruz. Kapı oluyor. Ondan sonra gel böyle, orası mutfak. Buraya gelerek servis yapılıyor. Buna çeşitli pencereler falan takılacak. Bakın buradaki estetik bozulmasın diye yani altıgenden altıgene bir geçiş yaptık. Bence gayet başarılı oldu. Burası da çok büyük bir alan. Yaklaşık otuz metrekareyi buluyor burası da. Bu şekilde bu ilk, ilk domumuz buydu. Bu, bu öbür domlarımız da şu arazinin çeşitli yerlerine yapılacak. Orada bakın bir tane, gel şuradan platformu da gösterelim. Orada şimdi platformu da marangoz arkadaşlar yapıyor. Oraya da iki tane beş metre konacak. beş metre ve beş metre konacak. İki tane beş metre yan yana konacak. Orada yaşam, yaşam alanı olacak mesela. Onlar da bunun gibi birbirine bağlantılı olacak böyle. Önden bir tanesinin kapısı var. Ondan ona geçiş var. Şimdi bakın burada size bir şey daha söylemek istiyorum. Bize soruyorsunuz ne yapıyorsunuz diye. Bakın bizim yaptığımızı söylüyorum. Biz sadece bu domun şu kafesini, konnektör, cıvataları bunları yapıyoruz. Eğer Fethiye içinde veya bana çok yakınsanız gelir bir ücret karşılığında montajını da yaparız. Onun dışında montaj yok. Bu platformu da ben yapmıyorum. Biz yapmıyoruz. Platformu da marangoz arkadaşlara, inşaatçı arkadaşlara yaptırıyoruz. Yani sürekli aynı şeyle karşılaşıyoruz. Neyle kaplıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Kaplama işi bizde yok. Kaplama, pencere, hiçbir şey bizde yok. Ben size bu nasıl yapılıyor? Bunun projesini veriyorum. Projeyi satıyorum. İsterseniz bu ağaçları markalıyorum, işaretliyorum, deliyorum. Arabayla size gönderiyorum. Konnektörle cıvata parçalarını gönderiyorum. Yani siz bu domu alıp böyle inşa edebilirsiniz, monte edebiliyorsunuz. Bunları nasıl gönderiyoruz, ne halde gönderiyoruz derken şurada bir şey var. Gel yaklaş.
Bakın bunların hepsinin renkleri var. Bakın yeşil, mavi, kırmızı, burada kodlar var. Bakın orada hep kırmızı kırmızı denk gelmiş. Mesela burada yeşil mavi gelmiş, denk gelmiş. Bunları dışarıdan da gösteririz. İstersen şöyle bir dışarıya gel. Bak şimdi bunların ölçüleri, ölçüleri belli, kodları belli. Sadece sen sana gönderdiğim kağıda bakarak bunları yerine koyacaksın. Mesela bak mesela neymiş? Bu yeşil, yeşil, kırmızı. Bu yok, bu aslında mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı. Elindeki listeye göre bunları yerine taktığın zaman bu ortaya çıkıyor. Mesela bak burada da hep yeşiller gelmiş. Yani olay bu. Tekrar tekrar aynı şeyi anlatmak zorunda kalıyorum. Biz domun dışını giydirmeyiz. İmalatını yapmayız. Ya benim öyle bir teşkilatım, öyle bir ekibim yok. Ama söylüyorum, Fethiye, Fethiye yarım saatlik mesafedeyseniz ben hemen ekibimi oluşturur, gelir domunuzu kurarım. Fethiye'deyseniz, yakındaysanız platformunuzu da yaptırırım. Ama onun dışında şehrin dışında hizmet vermemiz imkanı yok. Çok talep var, çok yoğunluk var. Yapmıyoruz. Tekrar söylüyorum, lütfen dikkat edin. Beni WhatsApp'tan ekliyorsunuz. Ben size iki tane liste gönderiyorum. Listede bunların çapı kaç metredir, kaç liraya yapılıyor, ne kadar masrafı var, neye yapılıyor, onların hepsi yazıyor. Yani ben ne yapıyormuşum arkadaşlar? Kafesin ahşap parçalarını delme, ölçülendirme, markalama işlemi arabaya koyup gönderiyorum ve size bir de proje gönderiyorum. Gerisi size kalmış. Bu videomuza burada son verelim. Aslında son verelim derken ben konuşmaya son veriyorum. Bazı gene arazide ve dom çekimlerim var. Videonun devamında onları izleyebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizde kalın. Koza Dom'da kalın. Aslında biliyorsunuz burası bir Usta T V'dir. Usta T V'de kalın. Sen şöyle evladım şöyle bir daha dön şöyle göster bakalım.